Bu insanı tanıyor musunuz? Buralardan geçti mi, onu gördünüz mü diye sorarsınız. Aslında kaybolan o değil, sizsiniz. Aslında o diye sorduğunuz kendinizdir. Değerli basın emekçileri, hak savunucuları ve sevgili anneler. Şubemiz otuz bir Ocak iki bin dokuz yılından bugüne inatla ve ısrarla “Kayıplar Bulunsun, Failler Yargılansın” sloganıyla kayıp yakınları ve annelerimizin öncülüğünde altı yüz haftadır bu alanda mücadele sürdürmektedir. Çünkü canlıların eşitliğe, özgürlüğe, barışa, sevgiye ve ekmeğe, suya, kitaba, yeşile gereksinimleri olduğu gibi ölülerin de gereksinimleri vardır. Kefene, toprağa, mezara, kırmızı karanfillere. Bu nedenle devlet artık bu kayıp gerçeğiyle acilen yüzleşmelidir. Kimine göre düşük yoğunluklu savaş, kimine göre de Gayri Nizami Harp olarak da anılan ve özellikle doksanlı yıllarda coğrafyamızda yoğun bir çatışma hali yaşandı. Bu çatışmalı sürecin en ağır bedelini yine sivil yurttaşlarımız ödedi. Yine büyük çoğunluğu bu yıllarda olmak üzere devletin kolluk kuvvetleri ve paramiliter oluşumlar tarafından gözaltına alınıp kaybedildi. Binlerce insanımızın bedeni bu alanlarda bulunan toplu mezarlarda olduğunu biliyoruz. Bilindiği üzere zorla kaybetme ilk kez Nazi Almanya'sında İkinci Dünya Savaşı esnasında bir savaş stratejisi olarak uygulanmış, ardından yetmişli yılların başında Latin Amerika kıtasındaki diktatörlükler ve askeri rejimler tarafından on binlerce insanın yok edildiği yaygın bir devlet pratiği olarak günümüze kadar tezahür etmiştir. Yine Türkiye'den Sri Lanka'ya, Pakistan'dan Irak'a, Suriye'den Mısır'a kadar dünyanın çeşitli bölgelerinde düzen karşıtı insanlara karşı hala bu suçlar uygulanmaktadır. Hafıza Merkezi ve İnsan Hakları Derneği'nin verilerine göre ülkemizde ağırlıklı olarak bin dokuz yüz seksen iki bin bir yılları arasında olmak üzere bin üç yüz seksen sekiz kişi devletin kolluk güçleri ve ona bağlı paramiliter unsurlar tarafından zorla kaybedildi. Elbette ki gerçek rakamların bunun çok çok üzerinde olduğunu biliyoruz. Aynı dönem içerisinde ayrıca binlerce faili meçhul siyasi cinayet işlendi. Bu dönemin askeri, idari ve siyasi sorumluları hiçbir zaman gerçek anlamda soruşturulmadı, yargılanmadı ve hukuk önünde hesap vermedi. Zorla kaybetme insanlığa karşı işlenmiş bir suçtur. Hiçbir savaş gerekçesi, savaş ilanı, iç siyasi istikrarsızlık ya da olağanüstü haller zorla kaybedilmeleri haklı çıkaramaz. Birleşmiş Milletler zorla kaybedilmelere karşı herkesin korunmasına dair bildirisi devletlerin sorumluluklarını net bir şekilde hatırlatmaktadır.
Zorla kaybedilenler bu topraklarda artık birer rakam konusu olmamalı. Onlar birilerinin annesi, babası, kızı, oğlu, eşi veya evladı olarak aramızda yaşarken evlerinden, sokaktan, iş yerlerinden zorla alınıp götürülerek yok edildiler. Kayıp yakınları çeyrek asırdır bitmez tükenmez bir iradeyle kendi kayıplarının akıbetinin peşine düşerek bu mücadeleyi bugün aynı kararlılıkla sürdürüyor. Bugün üçüncü kuşak kayıp yakınları bu mücadeleyi omuzlamış durumda. Zorla kaybettirme uygulamaları ile yaşanan ağır insan hakları ihlallerine karşı devlet ve siyasal iktidarlar bugüne kadar sorumluluklarını kabul etmedikleri gibi kayıp yakınlarının adalet ve hakikat talepleri, talepli barışçıl eylemlerini güvenlik gerekçesiyle yasaklamakta, faillerin yargılanması için uzun yıllardır kayıp yakınları ve cumartesi anneleriyle birlikte yürüttüğümüz mücadelemizde çeşitli engeller çıkarmaktadır. İnsan hakları savunucuları ve kayıp yakınları tarafından İstanbul, Diyarbakır, Batman, İzmir gibi pek çok kentte adalet talebiyle uzun yıllardır eylemler düzenlenmektedir. Bugün itibariyle İstanbul'da dokuz yüz altmış altı, Diyarbakır'da yedi yüz altmış dört ve şubemizin altı yüzüncü haftasına ulaşan kayıp yakınları eylemi kesintisiz bir şekilde devam etmektedir. Biz insan hakları savunucuları ve kayıp yakınları olarak çeyrek asırlık mücadelemizin altı yüzüncü haftasında buradan bir kez daha sesleniyoruz. Her şeyden önce zorla kaybettirilenlerin akıbetleri ortaya çıkarılmalı ve zorla kaybedilenlerin bulunması, faili meçhul cinayetler sonucu kaybedilenlerin faillerinin ortaya çıkarılması için devletin tüm arşivlerini açması gerekmektedir. Toplu mezarların Minnesota protokolü çerçevesinde usulüne uygun açılması ve faillerin yargı önünde hesap vermesi sağlanmalıdır. Hükümeti Birleşmiş Milletler kişilerin gözaltında kayıpların korunması ile ilgili uluslararası sözleşmeyi imzalamaya ve sözleşmeye gereklerini yerine getirmeye davet ediyoruz. Türkiye'nin Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni kuran Roma Statüsü'ne taraf olması gerektiğini hatırlatıyoruz. İçinde bulunduğumuz zaman diliminde Cemil Kırbayır dosyasında olduğu gibi geçmişte yaşanmış birçok katliam ve kayıp davaları maalesef bugün zaman aşımına uğramış durumdadır. Devam eden dosyaların ise zaman aşımı riski bulunmaktadır. Yargı mensuplarını sistematik cezasızlık politikasından vazgeçmeye ve uluslararası belgelere göre insanlık suçu olan tüm kayıp vakaları konusunda etkin bir yargılama yürütmeye, uluslararası sözleşmeler uyarınca bu suçlar için zaman aşımı hükümlerini dikkate almaya ça- çağırıyoruz.
Bu topraklarda bir daha benzer acıların yaşanmaması, hakikatlerin ortaya çıkarılması ve toplumsal barışın tesisi için geçmişle yüzleşme ve hakikatleri araştırma komisyonu kurulmasını talep ediyoruz. İnsan Hakları Derneği Batman Şubesi. Şimdi sizleri Şimdi sizleri kayıplarımızın anısına beş dakika oturma eylemine davet ediyorum.